Ben haberi kendi kendime haberi yazdım. Şey yaptım herkese. Sosyal medyada paylaştım, sizlere attım. Gazetecilere de atmıştım. Gerçekten şu anda bir bilgi kirliliği var. Biliyorsunuz pandemi döneminde inşaatları durma noktasına gelmesinden sonra turizmin başkenti Antalya'mıza tüm dünyadan göç oluyor. Çünkü turizmin başkenti gerçekten dünyada ve Türkiye'de birçok illerden bizim Antalya'mıza göçler var. Bunun fiyatlarının artma başlıca sebepleri arz ve talep olması ama maalesef ev yapacak, konut yapacak yerlerin kalmaması. Bununla birlikte Rusya-Ukrayna savaşının çıkmasından sonra oradaki vatandaşların Türkiye'mize gelmesi ve Türkiye'ye geldikten sonra burada yerleşmeleri ve zengin kısmının kendilerine ev almaları birden fazla ve bu aldıkları evleri kendi dilinden, dininden, ırkından kişilere fahiş fiyatlara kiraya vermeleri sonucunda bu fiyatlar artmıştır. Bunu gören Türk vatandaşlarımız, kardeşlerimiz de onun benim ev 2 lira, bu neden 30 lira, benimki neden olmasın diyerekten fiyatları arttırmışlardır. Biz bununla alakalı hem Antalya'mızdaki tüm emlakçı kardeşlerimiz ve oda olarak biz ev sahiplerine bunu birebir söyledik. Kardeşim yanlış yapıyorsunuz. Bu fiyatlar bu kadar olmaz. Yarın siz de çocuk vereceksiniz. Sizlerin çocukları da okula gidecek, öğrenci olacak, okuyacak, kiralık ev isteyecek. Yanlış yapıyorsunuz dediğimiz halde fahiş fiyatlara ev kiraları verdiler. Ve 5-6 ayın sonucunda şu anda bu fiyatlar gerilere çekildi. Yani olması gereken fiyatlara geldi şu anda. Ve balon patladı. Kısacası şu anda adliyelerde hep kiralıklarla mahkemeler boğuşuyor. Alanya'mızda, Manavgat'ımızda, bazı ilçelerimizde bunları duyuyorum.
Sebepleri ne başkanım?
Yabancıların kiralar ödemeden gittiklerini, yabancıların siz bizi kandırır mısınız, fiyat bu değilmiş dediklerini ve her yerde bir kavga, bir mahkemelik dosyaların çoğaldığını görüyoruz. Bunu biz zamanında söylemiştik ama şimdi normal rayına geldi. Ha bugünden sonra düşer mi? Eski 2 milyon, 1 milyon düşer mi? Düşmez. Nedir? 4, 5, 6, 7 gibi normal bir fiyatlarda bu seyirlerde devam eder. Ev fiyatları da ona keza. Çünkü enflasyonun olduğu, yani enflasyonun şeyine göre fiyatlar bu şekilde devam edecektir ama tekrar söylüyorum, balon patlamıştır. Bundan sonra bu seviyede gideceğine inanıyorum.
Başkanım siz de bundan 4-5 ay önce uyarmıştınız. Bir haber yapmıştık.
Evet, evet, evet.
Dikkatli olun, bu şeylere gelmeyin.
Evet, evet.
Balon patlayacağını zaten o zamandan uyarıda bulunmuştunuz.
Teşekkür ederim.
Bir de kendi vatandaşları bunlara aracılık, burada yerleşik yaşayanlar da bunları mağdur değil mi?
Teşekkür ederim.
Fiyatlar ne kadar çıktı mesela Konyaaltı'nda bir daire?
Ya şimdi zaten tekrar söylüyorum, bizim vatandaşlarımız bu fiyatları arttırmadı.
Bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra buraya göç eden, gelen vatandaşlar, ev alan arkadaşlar, biz şimdi Antalyalıyız.
Ya da burada yerleşik yaşayanlar değil mi başkanım?
Burada yerleşik yaşayanlar, oradaki gelen insanlar tabii dilini biliyor, dinini biliyor, kendi ırkımdan diyor. Tabir caizse bu insanları kendi insanları, kendi dilinden, ırkından olan insan kandırdı, dolandırıldı. Ve şimdi onlar da öğrendi ki kandırıldıklarını. Onlar da şu anda ne diyor? Ben 6 ay ödedim. Aslında bir senelik fiyat ödemişim. 2 senelik ödemişim. Para vermiyorum diyor. Şimdi böyle bir şeyler başladı. Çünkü gerçekten öyleydi. Yan tarafında 3 milyon lira olan evi 30 milyon kira verdiler. Aynı apartman yan yana daire, biri 3 milyon, biri 30 milyon. Bunun bir ortası olması lazımdı. Olmadığı için onlar şimdi tabii ki gezerken duyar ki duyma sonucunda öğrendiler. Bu patladı.
Bundan sonra süreç nasıl işler başkanım?
Bundan sonra süreç yani ben bu balonun bir daha şişeceğine inanmıyorum. Bu şekilde normal bir seyirde yıllardır nasıl gittiyse bu seyirde gider. Ha, ben Antalya'mızda fiyatların düşeceğine inanmıyorum. Neden inanmıyorum? Çünkü Antalya'mızda tekrar söylüyorum, turizmin başkenti, dünyanın turizmin başkenti burası. Her yerden göç var. Onun için yer arsa, arsa olmadığı için inşaat olmuyor. İnşaat olmadığı için mecburen artmak zorunda ama bu şekilde değil. Normal bir seviyede gider diye düşünüyorum. Bir de şimdi devletimizin yapmış olduğu bir proje var. O projede inşallah geçer, faaliyete geçtiği zaman bu şekilde gideceğine inanıyoruz inşallah.
Ev sahiplerini de uyarmıştınız değil mi başkanım? Siz bunlara şey yapmayın, normal kiranıza devam edin.
Kesinlikle.
Normal yerli Türk kiracınızı da kaybetmeyin.
Kesinlikle.
Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz başkanım?
Tabii ki insanlar azı bulmadan çoğu bulamazsın. Bu insanlar birden çoğa tamah edince elindekini de kaybetti. Kaybetti derken şimdi insanlar zorla çıkaramıyorsun evden. Bir de böyle bir şey var. Evden kiracıların hakkı çok şu anda. Çıkaramıyorsun, çıkaramıyorsun, mağdur oluyorlar. Ben de diyorum ki olsunlar diyorum. Yapacak bir şey yok diyorum yani. Yapacak bir şey yok inşallah.
Şu an kiracı mağdurdu, şu an ev sahipleri mağdura mı geçti başkanım durum?
Tabii ki ev sahibi mağdur ama bunlar kendileri istediler. Tekrar söylüyorum, biz bunu uyardığımız halde yaptıkları için kendileri istediler bunları. Benim de kiralık evim var. 1750 lira oturuyorum. Ama benim olduğum yan taraftaki binada 7000 lira veriyor kiraya. Yazıktır, günahtır ya. Ha bu da 1750 olması lazım değil aslında. 2-3 olması lazım. Enflasyona göre olması lazım en azından. Ama bu böyle değil. 2-3 bin liralık evi 30 bin lira verdiler. Böyle bir para yok ki. Olacağı belli zaten yani. Bunu herkese çocuğa sorsam bunu bilecek zaten. Onun için inşallah diyorum ki hayırlısı olacak. Unuttuk ya. Konyaaltı'nda şu anda mesela satışlar durdurdular. Satış yapılmıyor. Liman, Sarısu, bir de Konyaaltı'ndaki kiralar dediğim gibi bu savaş zamanında bundan 6 ay önce 100 bin lira kadar çıkmıştı. Ama şimdi nedir? 7, 8, 10 lira civarlarında yerine göre, mevkisine göre.